Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, e, skin nasıl yapılır onu yapacağız. İlk, ilk buraya skin yazıyorsunuz. O, o çıkar zaten. Arkadaşlar bakın şunu skin for Minecraft indir. Ben zaten indirmiştim. Açın. <coughs> İlk baştan başlayalım. Arkadaşlar burada istediğiniz skin'i yapabilirsiniz. Herobrine var. Büyücü var. Ben, ben bu karakteri yaptım. Ama başka bir karakter de yapabiliriz yani. Mesela Herobrine mi yapacaksınız? Buraya install'e basıyorsunuz. Oradan bir reklam girecek. Sonra bu giriyor. Bu arada ben final indirdim. bir nokta on dokuz. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Burada ben hep skin yaptım. İşte ben bu Herobrine'i indirmiştim. Kullan diyorsunuz. Ve Herobrine'imiz hazır. Hepinizi seviyorum. yetmiş beş abone olursak e, daha devamı gelecek. Minecraft videosu gelecek. Hepinizi seviyorum. Bay bay.